Herkese merhaba. Bugün görmüş olduğunuz bu dört köşeyi dış köşe trimless L E D profiliyle aydınlatacağız. Ekibimiz montaj öncesi fikir birliğinden sonra ölçüleri almaya başlıyorlar. Şerit L E D'i dış köşe L E D profiline yapıştırıyoruz. Difüzörünü yani kapağını rahat bir şekilde takıyoruz. Difüzörü yani kapağı taktıktan sonra dış köşe L E D profili montajına başlıyoruz. Dış köşe L E D profilini alçıpana tutturma amacıyla vidalıyoruz. Elektrik bağlantımızı da yaptıktan sonra görüldüğü üzere basit bir şekilde montajını yaptığımız dış köşemizi gösterelim. Burası bir kafenin giriş karşılama kısmı. Mimarımız burada dört köşe ışık süzmesinden geçerek farklı modern bir tasarım planlamış. Devamını ikinci bölümümüzde anlatacağız. Sizler de tasarımlarınıza küçük dokunuşlar yapmak isterseniz dış köşe veya iç köşe L E D profillerini kolayca uygulayabilirsiniz.